Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce hızlı bir şekilde ee, bir şey tanıtacağım. Şöyle bir saatimiz var. Smart Test Model D on üç diye bir saat arkadaşlar. Ee, bu bana bir yerden geldi. Bunu da ben sizlerden birine göndereceğim. Takipçilerimizden birine. Biliyorsunuz ee, bu senenin son videosu herhalde bu. Hafta sonundan itibaren yeni bir seneye giriyoruz. Ee, buradan herkesin yeni yılını kutluyorum arkadaşlar. Ee, bu saatimizi de kargo ücreti karşılığı bir takipçimize e, yeni yıl hediyesi olarak göndereceğim. E, yapmanız gereken tek şey bu videonun altına yorum yapmak. E, yeni abone olan izleyicilerimiz de yorumun yanına parantez içinde yeni abone diye kendini belirtirse şansı iki kat olacak arkadaşlar. Şimdiden yeni yılınızı kutluyorum. Ee, bu saati göndereceğimiz takipçimize de hayırlı olsun diyorum. Herkese iyi günler, iyi seneler. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba.
Selam.
Ee, biliyorsunuz dün gene Kadıköy Bit Pazarı'ndaydık. Neler aldık? Ee, bayağı bir şey aldığımız için videonun arkasına koymadım arkadaşlar. Ee, bundan sonra eğer böyle isterseniz yorum kısmına yazarsanız ürün incelemelerine ayrı bir video olarak atacağım. Ee, şimdi şöyle bir şarjlar aldık arkadaşlar. Bu şarjların hepsine işte bir tanesine beş lira, iki tanesine beş lira şeklinde aldık. Ee, bu orijinal Samsung tabletler için pahalı bir şarj. Ee, bunlar da orijinal değil ama kaliteli şarjlar. iPhone var, Samsung var. Ee, şunlar şu şekilde. Ee, yalnız üç tane orijinal iPhone şarjı buldum. Ee, videoda da izlemişsinizdir. Ee, orijinallerini anlamak için şurayı e, ucunu mıknatıs değdirirseniz yapışırsa orijinaldir arkadaşlar. üç tane aldım. Ee, bir tane de Amerikan şarj üstünde aldım. Apple'ın orijinal Amerikan e, şarjı. Bunları da beşer liradan aldım arkadaşlar. Ee, sonrasında şöyle iki tane Vivel'in e, bebek telsizini aldım. Şarjlarıyla beraber. Şarjları da burada.
Ee, bunlar sorunsuz bir şekilde çalıştı arkadaşlar. Ee, şarjla, şarj aletleriyle beraber aldık. Adaptörleri de burada. Bunları da yirmi liraya aldık. Gayet ucuz aldık. Yani normalde şu adaptörler bile on lira on beş liraya satılıyor. Ee, biz bu şekilde takım halinde yirmi liraya aldık. Dediğim gibi çalıştı. Hiçbir sorunu da yok. Bunu da kenara koyayım. <clears throat> Ee, sonrasında bir iqos, bir de şu tableti, bir de üstünde şöyle değişik bir çakmak. Ee, bunu aldım. Clipper'ın şöyle. Çakmaklara dayanamıyorum arkadaşlar. Bir de şu iqos gayet, bu da güzel, temiz, ee, kullanılmamış desem yeridir arkadaşlar. Bunu, ee, bir de tableti seksen liraya aldım. Gördüğünüz gibi açılıyor ve bu Windows tablet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ee, Windows tablet. Arkasında da zaten şurada var. Ee, W sekiz yüz otuz beş, e, Homotech W sekiz yüz otuz beş diye bir tablet, on altı gigabayt ve Windows sekiz işlemcili bir tablet arkadaşlar. Ee, gayet de güzel. Ee, yalnız şifre var. O şifresini kıracağız. Ee, onu şifresini kırdıktan sonra kullanabiliriz. Sonra bunu aldım arkadaşlar. Bu gene benim vazgeçilmezlerim arasında olan bu yılan ledler, ee, çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Buna da ilk önce on beş dedi.
Sarı bir ışığa sahip.
Evet, sarı ışık. İlk önce on beş dedi. Sonra on liraya verdi. Hemen aldım bunu. Yani bunlara dayanamıyorum. Alıyorum, bunları seviyorum.
Bir de pazarlık yapacağım.
Ee, şimdi bomba ürünlere geliyoruz yavaş yavaş. Bombadan önce bunları da göstereyim. Ee, gene bir tane, e, Braun'un orijinal şarj aletini aldım. Bunu da beş liraya aldım arkadaşlar. Ee, bu da gayet iyi geldi. Bunları da topluyorum ben.
Ağır bir ürün.
Evet, iki tane de Voit'in, e, dumbbell'ını aldım. Birisi iki kilo.
Diğerini bilemiyorum.
Yani bayağı küçük ama gene de iki kilo. Bu da üç kilo arkadaşlar. Bunların fiyatlarını da yukarıya koyuyorum. Bundan da ikisini yirmi beş T L'ye aldım. Ee, bayağı güzel, kum değil bunlar. Yanılmıyorsam içi demir.
Demir.
Ee, kumlu değil, silikonlu. Bayağı güzel yani, beğendim onları da.
Çok ağır.
Evet, sen götür onları.
Ee, sonrasında şu ikisini on liraya aldım. Bir tane saat. Ee, saatin
Öyle benim kolumdaki gibi.
evet.
Şöyle göstereyim.
Saatin ee, pili yoktu arkadaşlar. Pilini aldım. Taktım. Şu sesi bozduk ilk önce.
Benimkinin
Sonra tamir etmek için bayağı bir uğraştık.
ışığı da bozuk sanırım.
Yo, ışığı da yanıyor.
Ha, güzel.
Şöyle. Ee, bunu da beş liraya aldım. beş liraya da pilini aldım. Bu ikisini de on liraya aldım. Ee, bir de bu, bu da powerbank içi. Ee, bunun pillerini ben kullanıyorum. Samsung pil var. Ee, bu da zaten şarj ünitesi. Her yerde kullanılabiliyor arkadaşlar. Rahat bir şekilde. Ee, tablet açıldı. Göstereyim şöyle. Ee, ön jelatini duruyor arkadaşlar. Daha çıkarılmamış ön jelatini. Ee, bunun da fiyatını ben koyarım oraya. Bakarsınız. Ee, bir de bunu aldık. Bunu da ben Serra'ya aldım.
O ağırlıkların yanında.
Ee, dumbbell'ların, dumbbell'ların yanında aldım arkadaşlar bunu da. Dumbbell'ların yanında aldım. Ee, sonrasında arkadaştan bunu aldım.
Elektrikler kesince falan kullanılır.
Al Capone diye bir parfüm. Hani çok kaliteli marka bir parfüm değil. Ee, on liraya aldım bunu da. Bunu da bir şeyin yanında aldım ama unuttum şimdi neyin yanında aldığımı. Bunu da on liraya aldım. Ee, sonrasında bombalardan ikisi bu arkadaşlar. Ee, steel pen. Kuş, e, uçlu kalem.
Uçlu bir kalem.
Ee, aradım. Fiyatları da bayağı pahalıymış herhalde. Metal. Şöyle çevirdikçe ucu çıkıyor. sıfır yedi kalem. Uçlu. Bu bayağı güzel ve kullanılmamış gibi yani tertemiz.
Evet.
Ee, bunun yanında bir de Wacom'un e, grafik tablet kalemi arkadaşlar.
Dijital kalem miydi?
Bunun da fiyatı bayağı pahalıymış. Aldıktan sonra e, baktığımda gördüm. E, bu ikisini de on beş liraya aldım arkadaşlar. Bayağı güzel bir şeydi. Ee, diğer bomba geliyor. Diğer bombadan önce uygun bir şey göstereyim. Gene çakmak. Ee, bunları da bu aldığım ürünlerin üstünde yanılmıyorsam e, almıştım. Yani herhalde beş liraya falan geldi bu da. Ee, bu da güzel bir çakmak, beğendim. Çakmakları topluyorum biliyorsunuz. Ee, seviyorum çakmakları. Şöyle. Bu da böyle.
Biraz bozuk bak.
Evet, sonraki bombamız geliyor. Ee, sonraki bombamız bu arkadaşlar.
Ee, kamera bu. Gizli kamera. Ee, göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi çekim yapıyor. Ee, bunu daha telefona kurmadım. Ee, bunun da fiyatını koyuyorum, görün. Ee, bunu da yirmi liraya aldım. Ee, güzel bir kamera bu da. Ama daha kurulumunu yapmadım. Marka modeline şuradaki etiketi çıkmış. Ee, araştırıyorum şimdi. Uygulamasını indirip telefona kuracağım. Ee, bu da bin seksen e, çözünürlükte güzel bir kamera. Ee, bayağı bir özellik var herhalde. Çünkü internetten gördüğüm kadarıyla, okuduğum kadarıyla bu tür benzer kameralarda bayağı bir özellik var arkadaşlar. Sensör, işte ses alma. Şu arkada var zaten, mikrofonu da var. Ee, sensörlü, gece sensörlü, geri dönüş.
Please use mobile phone for Wi-Fi configuration.
Evet, şöyle bir kamera. Bunu da yirmi liraya aldım arkadaşlar. Ee, sonra bomba, sonranın bombasını göstermeden önce e, bir de şöyle Vestel'in bilekliğini aldım. Akıllı bileklik. Ee, bayağı güzel çalışıyor. Bunu da on liraya aldım arkadaşlar. Bunun da fiyatını koydum yukarıya. Ee, görün diye. Ee, son bombamız, son bombamız bu arkadaşlar. Ee, Trackimo'nun takip sistemi. Ee, ister aracınıza, ister motosikletinize, çocuğunuzun çantasına, e, veya hayvanlarınızın tasmasına buradan takıp bunları takip edebiliyorsunuz. Şöyle bir bataryası var. Ve gördüğünüz gibi içine sim kart takılıyor arkadaşlar. Ee, sim kartla beraber uygulama üstünden e, nokta olarak e, takip yapabiliyorsunuz. E, bunun şarjı da yaklaşık internetten okuduğum kadarıyla bir ay falan gidiyormuş. Yani bayağı e, uzun şarjı var. Bunu da e, on liraya aldık. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Bunu da on liraya aldım arkadaşlar. Çok güzel bir pazar oldu. Yani gerçekten bereketli bir pazar oldu. Ee, bundan sonraki ürün incelemelerimizi bu şekilde atmamızı istiyorsanız ee, lütfen yorum kısmına yazın. Siz nasıl derseniz ben öyle atacağım arkadaşlar. Yani ya video sonu veya ayrı bağımsız olarak çekeceğim. Ee, yorumlarınızda yazarsanız ben o şekilde e, çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz e,
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
evet abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. İnşallah beğenmişsinizdir. Yeni videolarla tekrardan geleceğiz.
Bye.